Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde e, OneSignal üzerinden WordPress ile birlikte nasıl bildirim gönderebileceğimizi göreceğiz. E, OneSignal şöyle göstermek gerekirse, şimdi kendi blogum üzerinde göstereyim arkadaşlar. E, şurada gördüğünüz gibi üst kısımda e, yeni bildirimlerden haberdar olmak ister misiniz şeklinde bir kutucuk çıkıyor. Ve yine alt tarafta da bir zil işaretimiz çıkıyor. Tıkladığımızda bildirimlere abone oluyoruz. Ve WordPress içerisinde yeni yazı yayınlarken ya da güncellerken bu bildirimleri, güncellemeleri ya da yeni içerikleri bildirimlere abone olan kullanıcılara gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir e, onesignal nokta com sitesine giriyoruz ve ücretsiz bir hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. E, ücretsiz hesabımızı oluşturduktan sonra karşımıza şu şekilde bir panel geliyor arkadaşlar. Bu panelden Add New App diyoruz ve uygulamamıza bir isim veriyoruz. Ben burada e, WordPress eğitim serisi ismini vereceğim ve Create butonuna tıkladıktan sonra artık buradan platform seçimine geliyorum arkadaşlar. Ben hangi platform üzerinden bunu göndereceğim? Web tarayıcı üzerinden göndereceğimden dolayı Web Push seçiyorum ve Next diyorum. Burada siteme e, site ismimi yazıyorum. Diyorum ki WordPress eğitim serisi diyorum ve sitemin adresini yazıyorum arkadaşlar. H T T P w w w nokta wordpress eğitim nokta site adresini yazıyorum. Burada varsayılan bir ikon kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ee, şuradan resmi farklı kaydettiğim kendi sitemin logosunu kullanayım burada. Ee, buradan bir logo yüklemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Choose File dedikten sonra ben e, şu logo biraz büyük. Save diyelim. Tamam, bunu kaydetti. Yani çok küçülteceği ikon olacağı için haliyle küçültüyor. Ben örnek olması için burada yükledim. Şimdi buradaki kısmı değiştirmeyebilirsiniz ya da sabit kalabilir. Bu tamamen sizin kendi isteğinize kalmış. Ben varsayılan olarak bunu bırakıyorum arkadaşlar. Ve burada bildirim seçenekleri kurulumunda artık yeni bir bildirim ekle diyorum. Ve ister zil göstererek istersem yukarıdan bu şekilde açılarak bir bildirim oluşturabilirim. Ben zil seçeneğini seçiyorum çünkü biraz daha hoş gözüküyor. Zilin büyük, orta ve küçük ebatlarını buradan seçebiliyorum. Yine solda ya da sağda olmasını sağlayacak butonları mevcut. Rengini değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ve buradan E, eğer kullanıcı abone olmuşsa zili gösterme butonunu aktifliyorum. Daha sonrasında zilin üzerindeki yazıları ve tıkladığımda gelecek pencerenin yazılarını düzenlemek için Customize Bell Text seçeneğini aktif hale getiriyorum. Ve burada When users are not yet subscribed dediği henüz abone olmayan kullanıcılara gösterilecek mesajdan bahsediyor. Burada da bildirimlere abone ol diyorum. Bu ne oluyor? Şu oluyor arkadaşlar. Fareyle üzerine geldiğimde Türkçeleşmiş oluyor. Kullanıcı abone olduğunda bildirimlere abone oldunuz yazsın. Şimdi e, kullanıcı bildirimleri engellediğinde bildirimleri engellediniz yazsın. E, burada devam ediyoruz. Yine mesajlar kısmı var. Kullanıcı bildirimlere abone olduktan sonra teşekkürler desin. Ve bildirimlerden abonelikten çıktıktan sonra da e, tekrar bildirim almayacaksınız desin. Ve diyalog kısmında, yani bastığımızda açılacak olan diyaloglarda e, pencere başlığı olarak bildirimleri yönet diyelim. Burada e, iptal diyelim ve abone ol şeklinde iki butonumuz olsun. Burada e, unblock notifications dediği e, kullanıcı bildirimleri engellediğinde gözüken pencere başlığı olacak. E, bildirimlerin engelini kaldır şeklinde yazsın. E, engeli kaldırmak için e, talimatları takip edin diyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi yerleşim kısımları var. Yani offsetleri buradan yirmi yaptığınızda ya da şuradan elli yaptığınızda gördüğünüz gibi konum değişiyor. Bunu varsayılan olarak bırakmanız yeterlidir. Şimdi burada hiç abone olmamış kullanıcılar bu şekilde görecek. Buradan abone olmuş kullanıcılar görmeyecek ve şurada gördüğünüz gibi yine bizim üstüne bastığında direkt olarak bu şekilde bir küçük formumuz çık- çıkmış olacak. Engellendiği zaman bildirimleri engellediğiniz şeklinde üzerine geldiğimde gözükecek. Ve yine diğer e, durumlarda ne yapılacağını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Burası ön izleme kısmı. Şimdi save diyorum. Burayı kaydettim. E, bir de buradaki pencereye tıklandığında izin ver penceresi açılacağı için bir tane de e, onun için ayar oluşturuyorum. Burada da yine click here diyorum. Ve Customize Pop-up, yani şu gelecek pencerenin içeriğini Türkçeleştireceğim arkadaşlar. E, benim sitemin ismi yukarıda yazıyor zaten. Burada diyorum ki size bildirim göndermek istiyor diyelim. Ve izin ver olsun butonumuzun bir tanesi de. Bu da hayır.
Teşekkürler olsun. Ee, sadece hayır yazalım ya da çünkü uzun olacak. Şuradan e, örnek bildirim başlığı olsun. Anlık olarak da buradan görebiliyoruz arkadaşlar yazdıklarımızı. Örnek bildirim içeriği olsun. Ve e, burada şu kısmı, yani istediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz yazalım. İstediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz dedik. Ve burada da izin ver dedikten sonra şimdi ben bunu e, save diyorum arkadaşlar. Bu kısmı tamamlamış oluyorum. Send welcome notification after subscribing dediği kısım, burada bildirimlere abone olduktan sonra bir hoş geldiniz mesajı göndermek isteyebilirsiniz. E, bildirimlere abone olduğunuz olduğunuz için teşekkürler diyorum. E, burada sitenizin başını yazabilirsiniz. Yazmazsanız da zaten varsayılan olarak web sitenizin e, ismini gösterecektir. Yine burada Android cihazlardaki görünümü, Windows masaüstü bilgisayarlardaki görünüm ve Mac bilgisayarlardaki görünümün ön izlemesi mevcut arkadaşlar. Ee, burada herhangi bir işlem yapmıyoruz Webhooks kısmında. Biz sadece artık save diyoruz. Save dedikten sonra burada herhangi bir kod işlemi yapmayacağız. Finish diyoruz arkadaşlar. E, finish diyoruz ve şimdi biz sadece Google Chrome ve Firefox için oluşturduk. Safari için e, oluşturacağız. Fakat onun öncesinde e, WordPress eklentiler tarafında bununla alakalı eklentimizi yükleyeceğiz. Yeni ekle diyoruz. Ve buradan OneSignal dedikten sonra boşluk bırakarak push yazıyoruz. Şurada gelen ilk eklentiyi yüklüyoruz arkadaşlar. Ve eklentimizi etkinleştiriyoruz. Şimdi ayarlarına girelim. OneSignal Push ayarlarına. Şimdi şu kısımları kaldıralım. Daha önceden kurulu olduğu için bu şekilde geldi. Bunları kaldırıyoruz. Ee, ve şurada konfigürasyon kısmı, yani bu kısımlar sizde boş olarak gelecek arkadaşlar. Şimdi burada e, App I D kısmı için şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta Case I D kısmı var. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Ve OneSignal App I D olan kısmı kopyalayıp App I D kısmına yapıştırıyorum. REST A P I için de aynısını yapıyorum.
Ve e, OneSignal Label dediği kısmı burada bir etiket belirtebilirsiniz. E, dilerseniz farklı isimler de verebilirsiniz. Şöyle yapalım. Safari Web I D dediği kısım için biz ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar Platforms kısmına geliyoruz ve şurada Safari'nin karşısındaki kalem işaretini tıklıyoruz. Sonrasında buraya site adresimizi yazıyoruz yine. Nokta site dedikten sonra kaydediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi aktiflendi. Tekrar kalem işaretine basıyorum ve şuradaki web ile başlayan kısmı kopyalıyorum. Bunu da Safari Web I D kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Kalan ayarlarımız e, bildirimler gönderilirken içeriklerin resimlerini göstermek için aktifliyoruz. Ve burada içeriği otomatik olarak, yani bildirimi otomatik olarak gizlesin seçeneğini hayır yapıyoruz. Burada bir bildirim başlığı biz kendimiz yazdık, yazabiliriz. E, sonrasında yine bu varsayılan ayarları bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Buradakiler Türkçe karşılıkları. Yani e, sizde şu şekilde gözükmeyecektir. Türkçe olarak gözükmeyecektir. E, buradan Türkçelerini yazabiliriz. Biz bu Türkçeleri zaten e, hatırlarsanız uygulamamızı oluştururken de yazmıştık. En son artık e, işler bittikten sonra şu kısımda isterseniz yine yeni e, kayıt olan kişilere burada e, bildirim gönderebilirsiniz. Ve tüm işlemleri gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar save diyorum. Save kısmında e, herhangi bir hata alırsanız unuttuğunuz bir ayar vardır. O da şudur arkadaşlar. Web sitenizin U R L'sini şu site name kısmına yazmazsanız kaydetmez. Şöyle bir hata verecektir. Şurada kapatalım. Yukarı doğru çıkalım. Tabii daha önceden kurulu olduğu için onu database'e aldığından hatayı vermiyor. Bu kısmı e, sitenizin ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani adresini yazıyorsunuz. WordPress eğitim nokta site diyorum ve ayarları kaydediyorum arkadaşlar. Bunun sonrasında setup kısmındaki prompts kısmı bize bildirim e, şekillerini gösteriyor. Yine Safari Push dediği kısmı için biz zaten Safari ayarını yapmıştık. Results dediği kısımda farklı tarayıcılardaki görünümlerini bize e, anlatıyor.
Şimdi biz peki bildirimleri nasıl göndereceğiz? Bunun için yazılar kısmına geliyorum arkadaşlar. Herhangi bir tane yazı için düzenle diyorum. Mevcut bir yazı ile alakalı bildirim göndermek istiyorsam ilgili yazının düzenleme kısmına geldikten sonra şurada sağ üst tarafta Send Notification kısmı var arkadaşlar. Bu kutucuğu işaretleyip kaydedersem otomatik olarak bildirimler gelecektir. Şu an e, gelmemesinin sebebi bizim bildirimlere henüz abone olmamış olmamız. Dolayısıyla şimdi sitemizi açalım ve burada bizim bildirim kutucuğumuz çıkacak. Tabii ben daha önce abone olduğum için muhtemelen çıkmadı. Şöyle yapalım. Uzantılara gelelim. Bir saniye, şöyle önce bir ön belleğimizi temizleyelim arkadaşlar. Evet, bir çıkış yapalım. Şimdi bazen tarayıcı ön bellekleme sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben ön belleği temizledikten sonra şurada zil işaretim geldi arkadaşlar. Şimdi ben buradan tıklıyorum direkt ve benim az önce oluşturmuş olduğum, Türkçeleştirdiğim panel geldi. Buradan izin ver diyorum. Artık ben bildirimlere abone oldum ve buradaki zil işareti gitti. Şimdi peki ben bildirimleri nasıl göreceğim? Tekrardan ben giriş yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi burada e, hazır olarak şurayı kapatalım. Şuradan yine tüm yazılar diyelim ve bir tane düzenleme kısmına gelelim. Şimdi burada kutucuğu işaretliyorum arkadaşlar ve güncelle diyorum. Şimdi tekrardan sistemi görüntülüyorum. Burada şöyle bir çıkış yapalım. Şimdi geldi. E, fakat bu işte ön bellekle alakalı arkadaşlar. Şunu tekrardan bir temizleyelim. Ön belleği. Burada e, çünkü ön belleği aldığı zaman aboneliği e, tekrardan aynı işlemi yapmıyor. Şimdi ben tekrar buradan sayfamı yenileyim arkadaşlar.
Şimdi zil işaretim geldi yine. Abone ol diyorum. İzin ver diyorum. Şimdi aboneliğim gerçekleşti. Artık e, yönetim panelinden bir yazı güncelleme işlemi kaldı. Şimdi ya da şöyle yapalım. Yeni ekle diyelim. Yeni bir yazı ekleyelim. Gördüğünüz gibi varsayılan olarak e, yazı yayınlandığında bildirim gönder kutucuğu işaretli. Burada bildirim örneği diyelim. İçeriğine de yine aynı şekilde text ekleyelim. E, featured kategorisinde olsun ve buna yayınla diyelim arkadaşlar. Şimdi sitemin ana sayfasına gidiyorum. Şimdi bildirimimiz anlık olarak gelecek. Hatta şöyle bir gezinti yapalım. Şimdi burada zaten başarıyla iki tane alıcıya gönderildi diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta bunu şöyle de deneyebiliriz. Daha sağlıklı test etmek için. WordPress eğitim nokta site diyelim. E, çünkü bu tarayıcı üzerinde e, herhangi bir bildirim kaydı yok şu an. Şimdi evet, bunu da ön belleğe aldığı için burada da çıkmadı. Şöyle tekrardan yenileyelim. Şuradan şunun tamamını bir temizleyelim arkadaşlar. Ön belleği alıyor çünkü. Buradan temizledik. Şimdi zil işaretimizin gelmesi lazım. Şuradan da bir çıkış yapalım. Evet, şuradan dönelim tekrar. Şimdi şöyle yapalım. Burayı da bir yenileyelim.
Bir tane içeriğimizi açalım. E, muhtemelen benim tüm bilgisayarın ön belleğini temizlemem gerekiyor. Onun için şimdi bilgisayarın tüm ön belleğini temizledim arkadaşlar. Çünkü e, tarayıcı açık olduğunda ne kadar da temizlesek yine cookie bazlı olarak bilgisayarda kalabiliyor. Şimdi tüm ön belleği temizledikten sonra tekrardan testimizi yapalım. Evet, şimdi zil işaretimiz geldi. Buna tıklayalım. Abone ol diyelim. Buradan e, izin ver diyelim. Ve aboneliğimiz gerçekleştirildi. Şimdi artık e, önce bir giriş işlemimizi yapalım. Şuradan gördüğünüz gibi bildirimler başarılı bir şekilde çalışıyor aslında arkadaşlar. Biz yine burada konu güncellemeden sonra e, ne yapacağız ona bakalım. Nasıl bir görünüm alacak. Şimdi girişimizi yaptık. Admin panelimize geçelim. Yeni bir tane yazı ekleyelim. Şuradan kapatalım. Bildirim örneği diyelim. Ve şuradan içeriğimizi bir tane kategori seçelim. Ve bir tane öne çıkan görsel belirleyelim arkadaşlar. Şuradan seçelim bir tane. Ya da şunu seçelim. Şimdi içeriğimi yayınlıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bildirim anlık olarak bana gelmiş oldu arkadaşlar. Yani bildirimlere abone olan kullanıcılar direkt olarak bu şekilde gerek yeni yazılarda gerekse güncellediğiniz içeriklerde bildirimlerinizi alacaktır. Ee, OneSignal kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Eğer bir içeriği güncelleyip bildirim göndermek isterseniz göndermeden önce, yani güncellemeden önce şuradaki kutucuğu işaretlemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.